Adana Merkez Camii'ndeyiz. Cami gördüğünüz gibi içerisi çok güzel. Duvarları böyle güzel seramik, yani özenle yapılmış. Duvarda işte dini ayetler böyle, iç kubbesi de çok büyük, kocaman, aynı Ayasofya'da Sultanahmet Camii'de olduğu gibi. Ama burası Adana Merkez Cami, Sabancı Cami. İşte bu da hocanın ezan okuduğu yer. Sabancı'ya gelip Sabancı Camii'ye gelmezsek olmazdı. İşte Sabancılar buraya büyük emek vermiş. Burada emeğe geçen tüm ustalara bu işlemelerde, yazılarda, yani her köşesinde, her zerresinde emeği olan herkese çok teşekkür ederim. Burada yapılan tüm güzel duaların kabul olmasını diliyorum. İşte bu da gördüğünüz gibi Adana Merkez Cami. Kubbesi çok büyük, kocaman, klimalar içine saklanmış. Görüntü kirliliği olmasın diye. Ama klima olduğu belli. Adana sıcağından kaynaklı. Yukarıda ikinci katı görüyorsunuz. Ora kadınların namaz kılması için böyle güzel,
Namaz kılıp gidiyorlar.
muhteşem bir yer. Işıklandırması da çok güzel. Şu anda namaz saati olmadığı için içerisi dolu değil ama yine de benim gibi ziyarete gelenler var.
Nura nerede? Allah'ım
Yani Adana'ya gelirseniz ziyaret etmeyi unutmayın. Ziyaret etmeyenler için de, edemeyenler için de videoyu çektik, hazırladık. İşte çok güzel mimarisi olan Adana Merkez Cami. Sabancıların yaptığı.